Van Büyükşehir Belediyesi mevsim şartlarından dolayı yaşanan toprak kaymasından ötürü Edremit TOKİ yolunu geçici süreyle ulaşıma kapattı. Sürücülerin can ve mal güvenliği için de alternatif güzergah olarak eski Edremit TOKİ yolunu tercih etmeleri uyarısı yapıldı.
Van Büyükşehir Belediyesi mevsim şartlarından dolayı yaşanan toprak kaymasından ötürü Edremit TOKİ yolunu geçici süreyle ulaşıma kapattı. Büyükşehir Belediyesi Yol Yapım Bakım ve Onarım Daire Başkanlığı ekiplerince alanda yapılan incelemenin ardından söz konusu yolun heyelan tehlikesine karşı çift yönlü olarak trafiğe kapatılması kararı alındı. Sürücülerin can ve mal güvenliği için alternatif güzergah olarak eski Edremit TOKİ yolunu tercih etmeleri uyarısı yapıldı. Ayrıca yaşanan toprak hareketlenmesiyle ilgili Afet ve Acil Durum Yönetmenliği Başkanlığı ekipleri de alanda inceleme yapacak.